Sabri abi ne o şimdi?
Hüsrev'in fıkrası diye.
Bu Hüsrev'in fırkası mıdır?
Aha. Hüsrev'in fıkrasıdır Aziz Üstadım diye başlıyor. Hüsrev.
Ötekisi de Sabri abinin.
Sabri abinin. Sübhanallah.
Bu dima konusunda Hüsrev abi bayağı yürümüş ha.
Hüsrev abi yürümüş.
Levh-i Mahfuz'u da benzer yazdın diyor ya abi.
Evet, Dima'da o yürümüş. Hulusi abi de şeyden yürümüş.
Kalp mi o?
Kalp biraz.
Şimdi Dima'da
Hafız Ali abi de ruhsal bir şey tarafı var.
Dima'da fazla yürürsen kontrolü kaybedebiliyorsun abi.
Evet.
Hasan abi.
Kontrolsüz olursa yani. Bayağı ama yürümüş. Başka yerleri de var onun da.
Like var abi, hiçbir şey olmaz.
Kontrolü de kaybettiği yerler de olmuş yani.
Olmuş ha.
Mesela abi.
Nerede kaybetmiş? Nasıl kaybetmiş?
Yani muhalefet etmiş ya Latince ile Osmanlıca meselesi.
Yani o hatıradır. Onu fazla dile getirmeyeceksin. Mesela kayıt yok. Hatıralar da var. Risale-i Nur'la hatıra çatıştığı zaman hatırayı koyacağız kenara. Onun olmuş. Bir şey söyleyeyim mi size? %500 olmuş. Ben gözümle dahi görsem. Mesela diyor ya şualarda. Şimdi diyor Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhinde bulunmaktır. Bundan insan şahs-ı maneviden Risale'nin aleyhinde bulunmaktan Allah'tan korkar insan ve titrer. Risale'de böyle diyor. Bir sürü hatıralar var. Tamam mı? Doğrudur. Hiçbirisi yanlış değil. Ama biz esasattan yürüyeceğiz. İşte esasat budur. Sadakat budur. Bak Risale'nin Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhinde bulunmaktır. Vallahi onun gibi değil. 1000 tane hatıra olsun. Ben Risale'de böyle dedim, bitti. Çünkü o ustada şey yapan Said Nursi tarafıdır. Ama silinmemiş. Ben duydum onu. 1956'da olmuş. Ama ustad daha 4 sene sağ. Niye şualardan silmedi onu? Çünkü sağ değil mi? Ustad sağken. Yani Osmanlıca niye tafsilatı şu. Niye Latince'ye müsaade ettin demiş. Hüsrev abi bir hissi bir şey yapmış. Hissi yani. Biz de birbirimizi kırmıyor muyuz? Makamımızdan düşmüyoruz ki. Hatta inkar etseler diyor makamlarına düşmezler diyor. Kastamonu'da demiyor mu? Düşmediğini ustad fiilen gösterdi. Kastamonu'da diyor ki birbirini diyor cehretseler diyor. Ama dikkat ederseniz ustadın beşeriyetine muhalefet ediyor. Risale-i Nur'a o kadar Osmanlıca'ya ve şeye o kadar şey ki Risale-i Nur'un o ruhuna muhalefet etmediğinden, Risale'nin aleyhinde olmadığından ustadın Latince'ye müsaade etmesine tahammül etmiyor. Doğru mu? Değildir. Ama makamından düşmemiş. Çünkü Kastamonu'da diyor mu demiyor mu? Birbirini diyor hatta tekfirle etseler, makam Kastamonu'daydı hatırladın. Ha. O zaman ne? Biz sadakatimizi bozmamak için külliyattan yürüyeceğiz. Niçin biliyor musunuz? Tefekkürlerimizi, düşüncelerimizi, tefekkür ve düşüncelerimizi yerli yerine oturtmak için sarahatla yürünmesi lazım.
Yani tefekkür sarahatla yürümesi gerekiyor. Mesela Hallacı Mansur Muhyiddin Arabi ne iş yaptı? Yanlış değil. Ama ehli sünnet vel cemaatın kavaidine, kaidelerine muhalefet etti. Esasata dokun. Tefekkürümüzü esasata dokunmadan. Esasatımızı sen bir hatıraya dayandın, o da başka bir hatıraya dayanır. Nerede buluşacağız ki? Kavgaların sebebi bu değil midir? Abi böyle dedi. Hatıra böyle dedi. Külliyat ne dedi kardeş? O dedi. Ona kanaat edeceğiz. Ne derlerse desinler. Ben bunu kaynağına söyledim. Ben kaynağına söyledim. İsim söylemeyeyim. Abi dedim. Külliyatta böyle geçiyor. Şu anlarda Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhine bulunmaktır. Bunun üzerine bir tane hüküm olamaz. Sarihtir. 100 tane değil 1000 tane hatırada olsa ben bunu Risale-i Nur'u şey koymam. Geldi, vurdu, tak. Risale-i Nur'a esas al, tamam. Çünkü niye? Onu da söyledim. Kastamonu'da diyor ki birbirini reddedenler, muhalefet eden değil, tekfir ediyor. Alim alimi kafirdir diyor. Adam makamından düşmüyor. Ölçü ne kadar güzel bir şeydir. Meyillerimizi, şeylerimizi değil. Külliyatta ne diyor? Tahkik eyliyor. Fecme havasa bi hayri.